Kanaması durmaz. Hiç alakası yok halbuki. Kontrol altında yapılan her türlü tedavi son derece sağlıklı sonuçlar ortaya çıkarır. Bizim böyle bir vakamız vardı mesela. Da, e, bir arkadaşımız e, Bolu'dan göndermişti. Gencecik, gelişim bozukluğu olan on altı yaşında ama tip bir diyabeti olan ve oradaki Düzce Üniversitesi tarafından, diyabet bölümü tarafından kontrol altında tutulan bir hastamıza biz on altı yaşındaydı. İmplantını da yaptık. Üstünün dişlerini de yaptık. Şimdi pırıl pırıl, tertemiz ve bütün hayatı değişti.
Şekeri ne seviyedeydi hocam?
altı yüz günlük, tabii tabii altı yüzün üstündeydi hatta, ama onu biz hekim kontrolünde e, altı yüz, belirli e, evrelerde kontrolünü yaptık.
O kadar yüksek yani.
Gerekli olan bütün e, şeyleri, e, check-up'larını klinik ortamında dahi yaptık. E, çok büyük özveri gösterdiler e, Düzce Üniversitesi'nde ve sonuç olarak da e, hasta bugün ilk halini görseniz, inanın fotoğrafları var. Şimdi implantları yapıldı, on altı yaşında gencecik bir kız, dişleri yapıldı. O kız gitti, başka bir kız geldi. Hayatı değişti. Ama bu yapılmayacak bir şey değil.
Yani diyabet hastalarına implant uygulanabiliyor aslında fakat e, çok kontrollü olması gerekiyor.
Elbette uygulanır ama kontrollü. Yani tabii.
altı yüz e, olmasına rağmen e, şeker oranı siz implantı uygulamışsınız on altı yaşındaki genç kızınıza.
Tabii uyguladık, çok da başarılı, pırıl pırıl e, ve e, şunu söylemek lazım. Hastanın e, sosyal yapısı ve moral e, etkinliği de o oranda düzeldi.
Peki Bursa'ya dönelim. Muradiye Hanımcığım günaydın.
Günaydın.
E, nasılsınız? İyi haftalar olsun.
İyiyim, sağ olun, size de.
Teşekkür ediyoruz. Ee, buyurun sorunuzu alalım. Nihat Hocama ne soracaksınız? Kendisi son derece önemli bir diş ve çene cerrahisi uzmanımızdır. Ee, buyurun sorunuzu alalım.
İyi günler doktor bey.
İyi günler efendim, buyurun.
Benim sorum, benim yıllardan beri şeyim var, ağız yaralarım oluşuyor ama adet dönemimde bu daha çok. Adetim başlamadan bir iki gün önce başlıyor, adet döneminde çok ağır bir şekilde geçiyor. Adetimden sonra da üç dört gün devam ediyor ama artık o kadar bir safhaya geldi ki çene kemiklerim, dişlerimin kökü sızlayacak duruma geliyor. dört beş tane böyle büyük yara oluyor. Bunu doktora gittim, bütün tetkiklerini yaptım.
Peki.
Doğal vitamin, vücudumun vitamin emiliminin olmadığını söyledi. Dışarıdan doğal vitamin almamı söyledi. Tavsiye ettiği ilacı aldım. Bununla biraz daha yavaşladı adet döneminde. Ama her adet dönemimde bu oluyor. Ve şu an üç tane çocuğum var. Onlarda da ara ara ben bunu görüyorum.
Peki. Geçmiş olsun. Ee, soralım bakalım hormonlarla mı ilgili? Sigara kullanıyor musunuz siz?
Efendim?
Sigara kullanıyor musunuz Muradiye Hanım?
Hayır, sigara hiç kullanmadım.
Hiç kullanmıyor. Güzel. Peki hoşça kalın, geçmiş olsun. Hocam kadınlarda hormonlarla alakası olabilir mi hanımefendinin?
Teşekkür ederim.
Örneğin adet dönemi diyor.
Olmaz olur mu? Tabii. O kadar e, açık ve bariz ki bakın e, hatta kendisi de söylüyor e, hanımefendi. E, vitamin tavsiye ettiler diyor. Hı. Vitamin tavsiye edince bir ölçüde azaldı. Şimdi burada nedir önemli olan? Demek ki e, metabolizma olarak e, menstruasyon dönemlerinde, yani kanamaların olduğu dönemlerde e, vücut belirli bir e, vitamin deşarjı yapıyor. Buna bağlı olarak da ağız içerisinde yaraların olması çok normal.
Aft dediğimiz yaralar mı onlar?
Aft e, hatta biraz daha büyükleri belki olabilir. E, ülserasyonlar olabilir. Hmm. Geçici bir süreç içerisinde. Burada mutlaka B vitamini takviyesi. Yoğunluklu olarak B vitamini, B kompleks e, vitaminleri e, kullanmasında hastanın fayda var. Hatta sadece o dönemde değil, genel hayatında kullanmasında fayda var. Yani e, ben e, sadece menstruasyon dönemleri öncesinde B vitamini kullanayım değil, normal hayatında rutine bağlasın, her gün B kompleks vitaminlerini alarak e, bu problemleri minimalize eder.
Tamam.
Zaten bu öyle bir şey ki e, hanımlarda bakın üç tane de çocuğu var hastamızın.
Genetik özelliği var mıdır hocam bu durumun?
E, elbette vardır. Yani bütün e, olaylar genlere bağlı büyük ölçüde. E, ne yazık ki aldığımız bütün hastalıklar kanserden tutun da e, K O A'ya kadar hepsi genetik e, bir takım şeylerle geliyor bize. Hı hı. E, onun aksini düşünmemiz mümkün bile değil. Hı hı. E, ama burada e, hastanın B vitamini komplekslerini kullanmasıyla ve B vitamininden zengin besinlerle beslenmesinde mutlaka fayda var.
Peki. Neler mesela? Neleri tüketebiliriz?
Onu bitkicilere daha çok sormak, bizim Osman Hoca'ya sormak lazım.
B vitamini. Peki. Onlar Peki onlar zaten anlatmayı çok seviyorlar.
<laughs>
Son zamanda bitki uzmanları, <laughs> herbalistler.
Ben ben haddimi aşmayayım. <laughs>
Peki hocam bir reklam arası verelim.
Evet.
Ardından e, şeker hastasında e, özellikle diş eksikliğinde implantı nasıl uyguluyorsunuz? Ya da dişteki diğer tedaviler için şeker hastalarının yüreklerine biraz su serpelim. Çünkü hakikaten diş hekimine gitmekten zaten hepimiz korkuyoruz. Fakat şeker hastaları biraz daha korkuyorlar. Kısa bir ara vereceğiz.
Doğru.
Sevgili seyirciler, Sağlık Merkezi kısa bir aradan sonra devam edecek. Sağlık Merkezi devam edecek. Sevgili seyirciler, Sağlık Merkezi'nde bugün diş ve çene cerrahisi uzmanı Doktor Nihat Tanfer'le birlikteyiz. Reklam öncesinde hatırlayacaksınız, ağız kanserlerini konuştuk. Ağızda oluşan çeşitli lezyonlara, aft gibi lezyonlara dikkat edilmesi gerektiğini ve bu tür ağızlara uygulanacak e, diş uygulamalarını, özellikle implantı konuştuk. Ve şimdi de şeker hastalığında implant uygulanabilir mi? Bunu soracağım hocama. E, hocam size sormadan Ankara'ya döneyim ben.
Efendim günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız hanımefendiciğim?
Teşekkür ediyorum.
İsminizi bahşeder misiniz Yasemin Hanım?
Ben Yasemin Yılmaz Türk, Ankara'dan arıyorum.
Ee, buyurun sorunuzu alalım.
Ee, bugünkü konunuzun benimle ilgili olduğunu gördüm ve yararlanmak istedim sizlerden.
Buyurun.
Ben şimdi şöyle, dört yıl önce bir anji sonrasıydı.
Buyurun.
Ee, ağzımda yaralar başladı benim. Vücut direnci düştüğünden dendi. İşte çinko eksikliğinden dendi. Ee, sonra dendi ki biz Behçet programını alalım. Ee, onunla ilgili işte kos, pardon isim vermeyeceğim herhalde. Bir ilaç evet e, kullandım bir süre.
Verilmiyor.
Fakat yapılan incelemelerde hiçbiriyle bağlantısı olmadığı söylendi. İşte Aralık ayından beri de insülin yapıyorum ben. Tip iki diyabet hastası oldum beş yıldır.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. E, fakat e, endokrin uzmanları da bunun şekerle de bağlantısı olmadığını söyledi. Özellikle yorulduğum zamanlar dikkatimi çekiyor. Bazen çilek görünümde bir durum. E, bazen böyle dilin ucundaki o nokta hiç geçmiyor ama bir beyaz nokta oluyor, kabarcıklar halinde. Bazen böyle spiral şekiller oluşuyor, bazen dili bütün beyaz kaplıyor.
Evet. Yasemin Hanım süremiz çok kısıtlı.
Evet, yani böyle bir durum ve ben hala dört yıldır bir sıkıntının içerisindeyim.
Sorunuzu alalım.
Yorulduğum zamanlarda şiddeti artıyor. Bu dil yarası ve tek dişim bir de yaptırabilir miyim?
Tamam.
Ee, onu öğrenecektim. Hani şeker ve kalp rahatsızlığı olduğu için teşekkür ediyorum şimdiden ben.
Peki. Peki. Hoşçakalın efendim. Hoşçakalın.
Sağ olun.
Evet hocam, bu dil yarası nasıl geçer? Artı şeker ve kalp hastasıyım diyor, insülin kullanıyorum diyor Yasemin Hanım. Ee, implant e, uygulaması nasıl yapılacak bana kontrollü şekilde diyor.
Şimdi e, bir kere ağız içi yaraları ile ilgili olarak mutlaka e, diş hekimliği fakültesinde Ankara'da hı hı. herhangi bir hı hı. fakülte bu, bu konuda kendilerine yardımcı olacağına ben yüzde yüz eminim. Ama e, şimdi Amerikalıların çok güzel bir lafı var biliyorsunuz. E, ille bir doktor üzerinde ısrar etmemek, en azından ikinci bir doktorun fikrini almakta fayda var. Belki on doktor değil ama ikinci bir doktorun fikrini almakta fayda var. Yani ne bileyim işte şu üniversiteye gidiyorsa bir başka üniversitedeki e, bu konuyla ilgili olan bir e, bölüme giderlerse zannediyorum farklı bir takım e, görüşlerle e, yardımcı olacaklardır.
Hı hı.
E, gelelim diyabetle ve e, şeyle ilgili kısmına, kalple ilgili.
Kalp.
Şimdi bakın kalp hastalarında da, diyabet, şeker hastalarında da implant uygulaması çok rahatlıkla yapılır. Ancak kontrol altında. Kontrol altında derken sadece diş hekimi ve cerrahın kontrolünü kastetmiyorum. Hastanın kendi doktoruyla koordineli olarak çalışılırsa, yani kalp hastalığı mı var? Ne kullanıyor bu hasta? Kan sulandırıcı mı kullanıyor?
Tamam.
Bypass mı geçirmiş? Kan sulandırıcı mı alıyor? Ha, kaç gün kan değerlerini kontrol edersiniz? Kaç gün bu kan sulandırıcıyı kesebilirsiniz? Üç gün. Üçüncü gününde siz onun implant uygulamasını yaparsınız.
Bir gün sonra hasta tekrar kan sulandırıcısını kullanır, hayatına devam eder. Hı hı. Bizim bir sürü hastamız var. Kan sulandırıcı kullanıyor ama bütün implantları da yapılıyor, şey de yapılabiliyor.
Hı hı.
Ee, gelelim e, şeker hastalığı ile ilgili kısmına.
Hı hı.
Şeker hastalarına implant yapılır mı? Tabii ki yapılır. Yalnız yeter ki e, hastayla çalışma sürenizi kısa sürede yapın. Yani bir implantı yaparken üç dakikayı dört dakikayı geçmeyin.
Hı.
Ee, az bir travmayla, minimum travmayla maksimum avantajı elde edin.
Hı hı. Hı hı.
Diyabetini kontrol altında tutun.
Tamam.
Ee, şeker belirli seviyelerde olsun. Doktoruyla koordineli olarak konuşursanız bütün bu uygulamalar rahatlıkla yapılabilir.
Peki hocam iyileşme süresi farklı mıdır?
Elbette.
O hani vida dediğimiz e, titanyum alaşımda e, vidayı çaktıktan sonra e, iyileşme süresi uzun mudur şeker hastası olanın?
Şimdi bakın bu çok sıklıkla soruluyor. Bu sadece şeker hastalarıyla ilgili de değil. Hı hı. Yani bu tamamen bünyesel bir olay. Yani bizim e, altmışlı yaşlarda, altmış beşli yaşlarda implant yaptığımız hastanın iyileşme süresiyle bazen bakıyorsunuz yirmi yaşındaki gencecik bir erkek hastanın iyileşme süresi aynı olabiliyor. Hı hı. O bakımdan tamamen metabolizmaya yönelik bir şey bu. Yani hep bana da aynı şeyi sorarlar. Ya ne kadar zamanda iyileşir? Benim juvenil diyabet olmuş, hı hı. çocukluğundan beri şeker hastası olan ama ağzında yedi sekiz tane implantı olan ve hayatında hiçbir zaman da implantlarında yirmi senedir problem yaşamamış bir sürü hastam var. Niye? Çünkü kontrol altında, şekerleri de kontrol altında, ağız bakımları da kontrol altında. E o zaman hasta e, herhangi bir sorunla karşılaşmıyor. Ama öbür taraftan hı hı. siz e, iyileşme sürecini rutin radyolojik kontrollerle tetkik etmiyorsanız. Efendim yani gözünüz kapalı. E bir buçuk ayda iki ayda bu iyileşir. Yok hayır, böyle bir şey yok. Hastayı kontrol edeceksiniz, bakacaksınız. Bazen iki ayda iyileşir dediğiniz vaka bir buçuk ayda iyileşiyor. Hı hı. Bazen iki ayda iyileşir diye ümit ettiğiniz vaka dört aya kadar kalsifikasyon süresi sürebiliyor. Bu tamamen hastanın beslenmesiyle, metabolizmasıyla, e, genlerinden almış olduğu genetik yapıyla sınırlı. Yani bir hastada efendim şu günde ben bunu tamam yaparım demek e, hekim açısından da bence sakıncalı bir cevap. Hastanın hayali açısından da sakıncalı bir hayal.
Yani butik tedavi anladığım kadarıyla değil mi?
Öyle olması lazım.
Diyabet hastasında eğer ağza herhangi bir müdahale dişlerde yapılacaksa daha butik bir tedavi e, ve biraz multidisipliner yaklaşım mı gerekiyor?
A- aynen aynen e, söylediğiniz gibi yani şimdi diyabetik hasta var. Bütün sosyal hayatını ve yaşamını düzenli ve kontrollü e, devam ettiriyor.
Tamam.
Şeker hastası var. E, her akşam tatlı yiyor. Şimdi onun e, kalsifikasyon süresiyle disiplin altında olan bir hastanın kalsifikasyon süresi aynı değil. Doktor kontrolüne gidiyor, gitmiyor. Bir bakıyorsunuz şeker hastası ama ne yazık ki şeker öyle e, antipatik bir hastalık, hasta, hastayı rahatsız eden bir hastalık. E, kontrolünü kaybediyor. E, kaybettiği zaman ki e, metabolizma değişiklikleriyle ne yazık ki e, kalsifikasyon ve iyileşme süreleri de uzayabiliyor. O bakımdan kontrol altında tutarsanız, ha, normal şartlarda iki ayda iyileşirse e, bir implant, e, diyabetik hastada da üç ayda veya üç buçuk ayda.
Hı hı. Ama yapılabilir diyorsunuz.
Elbette yapıyoruz zaten, herkes çok mutlu mesut, hiç alakası yok.
Başka uygulamalarda bir çekinceniz oluyor mu diyabet hastalarında, dişlerde?
E şimdi bakın, tabii operasyon yapıyorsanız herhangi bir diş eti operasyonu veya diş eti, e o zaman mutlaka profilaktik olarak önceden hastaya antibiyotik vermeniz lazım.
Tamam.
Hastayı kontrol altında tutmanız lazım.
Tamam. Son bir telefon alacağız. Süremiz bitiyor. Hatay değil mi efendim? Günaydın. Nuriye Hanımcığım merhaba.
Günaydın.
Hemen sorunuzu alalım.
Ee, ben şeker hastasıyım da e, otuz yaşındayım. Bütün dişlerim hemen hemen çürüdü. Üst olduğu gibi protez oldu zaten. Ee, bir senedir tedavi görüyordum. Alt protez dişimde şişme oluyor sürekli. İltihaplanma oluyor.
Hı hı.
Bir de diş etlerimde siyahlık meydana geldi. Ee, çok çabuk şişiyor yani, iltihaplanıyor. Bu şekerden mi acaba? Bir de senede bir defa penisilin iğne vurulurum ben.
Hı hı.
Ondan mı kaynaklanıyor? Kaynaklanıyor, geçmiyor. Bunu soracaktım.
Peki Nuriye Hanımcığım, geçmişler olsun. Hoşçakalın.
Sağ olun.
Hocam şekerden midir diş etleri siyahlaşıyormuş, protezler şişiyor diyor. Çok zor kullanılır çünkü protez zaten.
Şimdi e, bir kere hasta genç.
Hmm, otuz yaşında.
E, çok genç bir hastanın e, bu şekilde diyabetik problemlerini e, bugünün yani iki bin on birli yıllarda daha disipline edebilmesi lazım.
Hı hı.
Ya e, diyabetik e, formasyonunu kendi hekimiyle iyi koordine etmeli. Belki onu iyi koordine edemiyor. E, bir iğne yaptırdım diyor senede bir, acaba ne iğnesi, niçin yaptırdı?
Hı hı.
Ha, diş etlerindeki morarmaların e, sebepleri o pigmentasyon da olabilir. Hastayı görmeden yorum yapmak belki sakıncalı ama e, belli ki diyabete bağlı, yani şeker hastalığına bağlı e, bir düzensiz, atipik bir formasyon,